Isparta Gül Petek Sanayi Sitesi'nde motor seslerinin ve çekiç darbelerinin arasında kadın eliyle şekillenen bir başarı hikayesi yükseliyor.
Serpil Çevikbaş, kırk iki yaşında, on iki yıldır sanayide çalışan, üç çocuk annesi, e, işletmeci bir bayan.
Isparta Gül Petek Sanayisi'nin tek kadın oto tamircisi olan Serpil Çevikbaş, çocukluk hayalini gerçekleştirmek için üç çocuğunu büyüttükten sonra eşinin yanında sanayiye adım atmış.
Küçüklüğümden de bir merakım vardı söktaklara ama bir araba değildi. Evlendiğimde de eşimin e, bu işi yapıyor olması benim e, daha çok merakımı artırdı. Direkt başlamak istedim ama haliyle çocuklar falan derken çocukları büyüttükten sonra artık bir iş kurmam gerektiğini söyledim eşime. Ya buraya başlayacağım ya da bir iş kurmak istediğimi. Gel başla o zaman dedi.
Yaklaşık dokuz yıldır bu mesleği icra eden Çevikbaş, hem ustalığı hem de azmiyle sanayi esnafının takdirini toplamayı başarmış durumda.
Serpil Hanım e, cana yakın. Ondan sonra dostumuz. E, ustalığı iyi, işçiliği temiz. Mesela yolda falan kalsak gece gündüz demez çıkar gelir. Yani her türlü yardımcı olduğu için Serpil Çevikbaş bizim için bir numaralı ustamız.